Peki Beste, Leyla mı, Mecnun mu, İsmail abi mi yoksa Yavuz mu?
Benim için Yavuz tabii ama evet.
Yavuz değil mi? Yavuz hakikaten öyle biri mi diye bir soru geldi.
Taraflı bakıyorum ama şimdi o beni çok seviyor diye.
<laughs> Hakikaten öyle biri mi diye bir soru geldi de <laughs> bence değildir <laughs> diye düşünüyorum. Peki bir şey söyleyeceğim. Bir körü oynamak bir dizide, üstelik işte absürt bir dizide, absürt mizah dizisinde körü oynamak nasıl bir duygu diye soracağım ama yani insan bu kadar güzel mi kör oynar yani?
Hiç normal bir şey değil, değil mi? Ah, öyle mi düşünüyorsunuz?
Kör olayım ki doğru.
Çok teşekkür ederim. Allah korusun ama çok teşekkürler.
Vallahi billahi. Ya hiç peki mesela çalışıyor musun? Hep şey Hollywood'dakiler derler ya böyle işte 2 ay kadar onları.
İşte 6 ay boyunca görme engellilerle birlikte yaşadım tabii Leyla ile Mecnun dizisinden önce.
Tabii tabii. Ha.
Bir 6 ay burada yoktum. Metot öyle bir...
Hakikaten öyle mi oldu?
Şöyle oldu.
<laughs> Nasıl ya, böyle bir de bakıyorum ha.
<laughs>
Ya. <laughs>
Yani tabii ki işe girişim daha kısa sürdüğü için ilk başta yani filmler izledim birazcık ve tanıdığım insanlar var zaten. Bir şekilde bir araya geldiğim, bir arkadaşımın annesi var.
Hı.
Normalde vakit geçirdiğim. Sonra dizi devam ettikçe de bir şekilde hep bir şeyler araştırdım, bir şeylere baktım, bir şeyler izledim. Çünkü o garip bir şey. Yani ama benim oynadığım sadece normalde diğer duyuları gelişmiş bir görme engelli değil. Yani altıncı hissi ya da işte duyuşu da değil. Ama sadece ben şuna çok dikkat ettim ki onun gözleri kulakları aslında.
Hı hı.
Yani biz normalde biri konuştuğunda dönüp bakıyoruz. O da kulaklarını çevirip bakıyor gibi. Hep birazcık oradan hareket ettim ve böyle onun en güzel tarafı normalde izlediğimiz filmlerde de hep bir şekilde daha aciz kaldığı durumlar gösterilir ya engelli insanların. Oysa ki benim tanıdığım insanlar da öyle değiller. Tabii ki çok büyük sıkıntılar var.
Hı hı.
Ama bir şekilde kendine yol bulmuş insanlar var. O da öyle tek başına bir şekilde bunun ajitasyonunu yapmayan bir karakter olması bence güzel. Tabii ki zaten Leyla ile Mecnun ne kadar ajitasyonunu yapabilir diye de sorabilirsiniz. <laughs> Ama yani o bir de bundan mutlu, atarlı yani aynı zamanda. Ben tek başıma halledebilirimli.
Tabii canım ya, direkt
Ve edebiyat seviyor yani. Bir adama aşık olmuş, adam sahilde ona kitap okuyor. Daha şanslı olabilir mi yani?
daha şanslı olamaz, doğru diyorsun.
Değil mi?
Bir yandan da ama hani şey bu yaptığımızda tam sitcom diyebiliyor muyuz?
Diyemiyoruz bence.
Diyemiyoruz değil mi? Hani drama da var sanki.
Evet. Evet.
Var yani.
Tabii ki.
Hele bu son şeyde sezon finalindeki o damar bölümleri.
Evet. Kesinlikle.
Böyle bildiğin hüngür şakır aldık yani.
Aynen öyle, <laughs> kesinlikle.
O zaman yani insan şey de hissetmiyor.
Çok doğru.
Yani neden bir dramada oynamıyorum da bir sitcomda oynuyorum duygusu oluyor kimilerinde. Herhalde hissetmiyorsunuz değil mi ortaya karışık olunca böyle?
Yani drama zaten izlediğimiz aslında televizyondaki işlerin çoğu drama zaten. Bu sitcom bir komedi iş aslında. Ama dramalarda da oynadık, bulunduk. Ben yani bir şekilde duyguların en yoğun olduğu işleri gerçekten çok seviyorum. Komikse gerçekten komik olmasını, kara komediyse gerçekten kara olmasını ya da damarsa damar olsun.
Hmm. Damarsa tam damar olmasın.
Ki yani o damar durumu da artık bilmiyorum ki zaten o kadar dertliyiz ki hepimiz. Yani insanların evlerinde oturup televizyon açtıklarında izledikleri bir şey belki birazcık onları rahatlatmalı ve iyi gelmeli diye de düşünüyorum. Yani şu da bir seçenek tabii ki bir şeyleri seyredip ağlamak da bizde bir arınma duygusu. Beterin beteri var diyoruz yani izleyip.
Tabii canım ya.
Benim hayatım kötü ama onunki daha kötü yani çok şükür diyoruz.
Ben seri şekilde gözyaşına bağlayan bir sürü şey izleyici biliyorum. Yani her gün sayfama şey mektup görüyorum. Mesela Unutulmaz diye bir dizi vardı. Yani Herhalde metrekareye düşen şey sayısı, gözyaşı sayısı.
Evet.
Yani bildiğin baraj doldurur, HES yaparsın onun üzerine. Yani hani diyeceğim o ki öyle de bir merak var bizde.
<laughs> Evet, çok doğru.
Hani gülmeye kadar ağlamak da bizim için bir merak meselesi ama bu keyifli oluyor ya, ikisini karıştırmak.
Yani evet, yine de bence oyuncular için Leyla ile Mecnun tabii ki çok uzun zamanda bir karşımıza çıkabilecek bir iş diye düşünüyorum.
Tatlı bir akademi, iyi bir atölye gibi düşünüyorum ben. Çok şanslısın. Atölye falan deyince İdil, sonuçta sen Girit kökenini unutmadın. Böyle de bir karar verdin. Ama şimdi ben şöyle bir şey var. Bir restorana gidiyorsun. Ne tip mutfak diye soruyorsun. Dünya mutfağı diyorlar. Şimdi orada şu soruyu sorman lazım. O zaman Gabon'un bilmem ne yemeğini yapıyor musun arkadaş diye.
Genellikle İtalyan ağırlıklı dünya mutfağı diye geçer zaten. Bir de benim sürekli yani 50 kere falan söyledim. 51 söyleyeyim mi burada? Bilmiyorum.
Söyle 51.
Yani <laughs> yaptığım bütün hani bugüne kadar işte röportajda, görüşmede hepsini söyledim.
Ver gelsin. 51 burada geliyor.
Çok tepkili olduğum bir şey var. Ya ben hep şunu söylüyorum. Yani bu bir yere gidip, bir restorana gidip yani en tepkili olduğum şey bu sektörde. Penne arrabbiata'yı, işte club sandviç olmayan, Alfredo fettuccine olmayan, menüsünde bunlar olmayacak. Sezar salata olmayacak, spagetti bolognese olmayacak ve pizza margarita olmayacak. Bunlar olmayacak. O kadar az ki ve hep şeyi konuşuyoruz. Şimdi bütün yaptığımız işler böyle değil midir? Yani sizin işiniz, sizin işiniz veya işte çok iyi bir ses sanatçısı diyelim. En iddialı olduğu işi yapmak durumunda değil midir?
Hı hı.
Yani bir iş yapmak bir iddia demek değil midir?
Öyledir.
Benim için odur. Yani eğer ben bir yer açıyorsam bu benim iddiamı gösterir. Eğer ben ismimi koyuyorsam oraya, ki benim markam kendi ismimden oluşuyor.
Hı hı.
Bu bir iddia demektir ve herkes, yani bütün mahallelerdeki işte kafeler olsun, çok iyi restoranlar olsun, herkes mi bu az önce saydığım yemekleri çok çok iyi yapıyor?
Hı.
Ya ben o kadar imtina ediyorum ki işte mutfağıma çalışırken işte şeflerle falan asla bizim yöremizde olmayan malzemeleri anlatıyorum filan. O kadar imtina ediyorum. Bunlar kesinlikle bulunmasın, hiçbir yerden esinlenilmiş olmasın. İşte neden topik yok denildiğinde işte yok biz Ermeni değiliz. İşte bulgur olmaz, krema olmaz, o olmaz. Salçayı şöyle yapın, bilmem neyi böyle yapın. Ben böyle bu kadar özeniyorum ki ben belli tarih aralığında bulundurmak istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Malzemeleri Girit'ten mi getiriyorsun yoksa burada hani benzer malzemeler var mı?
Yok hayır, buradan ben Bozcaada aşığıyım.
Of.
Ya Bozcaada'da malzeme verir yani isteyene.
Evet, büyük bir aşk var aramızda. Orada da işte çarşamba günü işte pazar oluyor. Gittiğimizde oradan alıyoruz.
Pazar oluyor.
Annem de Alaçatı'da yaşıyor. Şimdi gerçi Cihangir'deki yerde duruyor da.
Hı hı.
O da perşembe ve cumartesi orada semt pazarları var.
Ha siz böyle pazardan toplayıp getiriyorsunuz İstanbul'a.
İşte çoğunlukla evet Feriköy organik pazar var.
Bizim iyidir Feriköy pazarı. Oranın çocuğuyum ben.
Yine Ayvalık'ta tarlalar eken bir tedarikçim var. Bu da işte Cibes, Turpotu, Şevketi Bostan, işte o buruvez, bütün otları getiriyor.
Hı hı.
Böyle böyle buluyoruz. Mevsiminde olmayanları zaten kullanmıyoruz. Yani işte o sinirlendiğim o.
O dünya mutfağı dediniz ya.
Peki tamamen unutulmuş bir şey var mı? Yani tamamen Girit mutfağından senin keşfettiğin tamamen unutulmuş.
Tabii tabii var, staka var. Staka duydunuz mu staka?
Buyur.
Nasıl bir şey o?
Yok.
Staka kaymak helvası. Kaymaktan helva yapıyorlarmış tatlı olarak.
İlginç.
Bunu hiç kimse bilmiyormuş mesela.
Ver bakalım bir tarifi ver. Şimdi bak ne güzel. Şeker bayramı, Ramazan bayramı.
Tarif işte o kaymağı böyle zaten malzemesi yok bunun. Sadece usulü enteresan.
Ha, usul.
Kaymağı pişiriyorlar önce, yani kaymak yaptıktan sonra o kaymağı bir daha pişiriyorlar. Pişirirken bu sefer kaymağı eritiyorlar. Eritip içine un katıyorlar. Ben hatta denerken bunu anlayamamıştım. Neden un katıyorlar, bu nasıl bir şey olur falan diye. Un ve şeker katıyorlar ve böyle bir hani kaşık helvası olur ya.
Hı hı hı.
Onun gibi bir helva oluyor. Mesela bu bar derler, susamlı bar.
Hı hı, evet.
O susam helvası. Yine unutulmuş şey var. Türkiye'de yok o. Sumada var, badem likörü.
İlginç.
Eskiden İzmir Kemeraltı'nda sübye şerbeti vardı, kavun çekirdeği şerbeti. Şimdi Kemeraltı'na gittim 2 ay evvel. O şerbetçiler nerede diye sordum herkese ve esnaf falan şey dedi, hani kaldırdılar onları. Yani şerbetçiler dolaştığı için izin vermemişler. O artık en son o iki adam vardı zaten. O da gitti, onlar bitti. Kavun çekirdeği şerbeti.
E peki ama sen onları şey yapıyorsun değil mi? Hani hayata geçiriyorsun.
Kaydı bende var ama tadılamıyor. Yok yani şu anda bunlar. Mesela kanela var, tarçın şerbeti yapan biri yok.
Hı.
Kapari kullanıldığı yemekler var mı?
Evet, kapari var.
Ay
Gebere.
Şu an levreğimizi yani
bayılırım.
Kapari mi?
biz ana yemek olarak işte levrek filetonun üzerinde kapari soslu bir şey yapıyoruz.
Peki kaparinin kavunu kullanılıyor mu? Yani büyük hali. İşte incire benzer bir hali oluyor.
İşte kapari turşusu olarak kullanıyoruz bu hani.
Onun turşu. Onu mesela gariptir bir et yemeğinde bir gün Avustralya'da bir Girit kökenli bir Yunan.
Hı hı. Evet, kapari çok sevilir.
Muhteşem. Yani bizde yenmeyen bölümünün salamurasını yapmış. Etle hoş bir sos oluşturmuş hardalla falan.
Evet.
Acayip yararlı bir şey.
Muhteşem.
Hardal zaten bizde çok
Çok
Acayip yararlı.
kullanılır. Hardal otu var.
çok tabii tabii.
Hı hı.
Hardal otu, hardal tohumu, bunları çok kullanıyoruz.
Onları sen hardal haline getiriyorsun tabii.
Evet evet. Ya bizde yok hardal otunu.
Ben de hiç tatmamış gibi yapıyorum ya neyse. <laughs>
Yok, bildiğimiz hardal otunu yiyoruz canım yani.
Mesela ben şey olduğuna inanıyorum.
Haşlayıp haşlamak da değil onun adı.
Hı hı.
Kızıyorlar haşlama deyince Giritliler de.